Tam zamanında geldik. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Randevunuz var mıydı?
Evet var. Elif Kara. Ay pardon Elif Ayazsız. <laughs> Ben bazen unutuyorum da.
Hoş geldiniz tekrardan Elif Hanım. Doktor Bey sizi bekliyor.
Ay, Elif ben değilim Elif canım. Doktor Bey bizi bekliyormuş hadi.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Elif Hanım'dı değil mi?
Evet.
Son zamanlarda çok sık karşılaştığım bir isim. Buyurun. Evet, sizi dinliyorum.
Babacığım, bak sana ne aldım. Görünce direkt aklıma sen geldin. Sen bayılırsın böyle şeylere. Nereye koysam acaba? Dur şöyle koyayım. Ha, kesin Sinan'dır. Zaten bana başka kim mesaj atacak ki? Eskiden bir Sude vardı. En azından arada sırada onunla konuşuyorduk. Ama artık o da yok. Çok yalnızım baba ya. Hı. Ama yakında bitecek. Artık yalnız kalmayacağım. Hı. Beni rahat bırak. En azından yattığım yerde huzur ver.
Ne oldu, korktun mu?
Sen miydin o?
Niye bu kadar korkuyorsun canım? İnsan sevdiği babasından korkar mı? Çıkıp gelse korkacak mısın böyle? Kaçacak mı? Ne yapacaksın?
Aklım çıktı.
Senin aklın zaten başında değil ki.
Ver şunu ya.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Annenin boynuna makas dayıyorsan eğer, cesaretin olup onu sokman lazım. Önemli olan o.
Bazı ileri tetkikler daha isteyeceğim sizden. Onları da gördükten sonra konuşalım.
Şimdi söyleyecek bir şeyiniz yok mu?
Elbette var. İlaçları, tedavileri, testleri vesaire bir tarafa bırakalım şimdi. Ben size umut verebilecek ya da umudunuzu yitirmenize sebep olacak bir sürü şey söyleyebilirim Elif Hanım. Ama bunun ikisi de doğru olmaz. Önemli olan benim ne söylediğim değil. Sizin gerçekten ne istediğiniz. İşin teknik kısmı benim. İnanç ve umut kısmı sizin.
Ben kendime düşeni yapacağım, siz de kendi üzerinize düşeni yapacaksınız. Dediğim gibi siz beklediğimden de cesursunuz Elif Hanım. O tetkikleri yapacağız. Sonuçlar ne olursa olsun size söz, bu kapıdan yine yüzünüz gülerek çıkacaksınız.
Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Elif. Ne oldu, ne dedi? Allah'ım yoksa Elif.
Sakin, ortada bir şey yok. Dur bakalım.
Nasıl yok ya?
Yani birkaç test daha yapacak. Sonra bakalım işte.
Sen niye böyle gülümsüyorsun peki?
Ay, sadece doktor bey biraz tuhaf ve pozitif biriydi.
Nasıl tuhaf ya?
Hı.
Ya sen yaşam koçuna mı gittin, doktora mı gittin Elif? Bunlar nasıl kelimeler Elif? Bir anlat ya. Ya nasıl hiçbir şey söylemedi? Ben anlamadım ki Elif ya.
İşte inançlı olmam gerektiğini söyledi.
Neyse en azından yüzünü güldürmüş. Ben onu da yapamamıştım. Hadi gel girelim.
Yok Fulya, hadi gidelim.
Ya hadi. Ya bakmaktan ne zarar gelecek Elif? Hadi lütfen. Hadi canım gel. Gel gel gel. Elif. Şunlara bak. Oyuncak gibi değil mi?
Çok güzelmiş.
Ay ben bunları alacağım.
Kime alacaksın ya?
Sana.
İyice saçmaladın Fulya. Hadi bırak.
Ay hayır bırakamam efendim. Hem içimde acayip bir his var demiştim, hatırlıyor musun? Adam da tuhaf biri dedin zaten.
Ne alakası var Fulya? Ay tamam hadi işimiz gücümüz var gidelim hadi.
Hem biliyor musun? Benim içime doğdu. Senin oğlun olacak. Da. Keşke Cemil Bey benim adımı koyun demeseydi ya.
Neden?
Cemil diye bebek mi olur Elif? Ha ama çok istiyorlarsa göbek adını koysunlar. Elif, ben şu an yeğenime ilk hediyeyi alıyorum.
Fulya iyice saçmaladın ama lütfen yeğenim.
Ha!
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.